Ama Hanzo Apo öyle yapmadı. Evvela Kemalizm bağnazlığıyla edilen zulümleri gösterip Kürdün sırtını okşadı. Kürdü yanına çekince de ondan İslam'ı giderdi. En azından bir kısmından. Bu memlekette devirmeye şayan tek hakikat var ya, ismi de İslam ya. İslam da Türkiye'de mahpusken bile kendisini mahpus edenleri korkutmakta ya. Bu sebeple bütün fraksiyonlarıyla beraber bütün solcular Kemalistlerle sırnaşırlar ve rejim muhafazakarlığı temelinde İslam düşmanlığı ederler. Marksist ve Leninist olma vasfını Darwinizme koz ve avans verici, insandan sapma, hayvana saplanma pis suretiyle birleştiren Apo var ya hani, Kürt düşmanı, İslam düşmanı. Bunun karaladığı kitaplarda görmüştüm. Diyor ki bizde sol mücadele etmeyi hemen halkın inancından başlatıyor. Bu yanlış ve ekliyor. Önce devrim yapmalı, ipleri ele geçirmeli. O zaman bu batıl inançları yok etmek daha kolay olur zaten. Yani Müslümanlığı Kürt'ten gidermek için evvela Kürt'teki İslam'a saldırılmamasını, evvela Kürt'ü ele geçirip İslam'ı sonra kovmayı sağlık veriyor. İslam düşmanlığını başın başında göndere çekse Müslüman Kürt yiğidi kültünü çizecek. Kestaneden kültünü. Ama Hanzo Apo öyle yapmadı. Evvela Kemalizm bağnazlığıyla edilen zulümleri gösterip Kürdün sırtını okşadı. Kürdü yanına çekince de ondan İslam'ı giderdi. En azından bir kısmından. Yani aslında Kemalizmin Batı ellerinde yapıp da köklü medrese geleneği sebebiyle Doğu ellerinde yapamadığını, yapmakta geciktiğini yaptı. Yani tas tamam İslam rengine bürülü Kürt'e sekülerizmin, laisizmin ziftini sürttü. Daha doğru ifadesiyle yaptırıldı, sürttürüldü. Kemalistler bu yandan zoru verecek, o da öbür yandan seküler bir yaşam ve anlayış tarzının piresiyle topyekün Anadolu düzlenecek ve ondan İslam'ın hakim rengi giderilecek. Bu sadece bizim keskin görüşümüzün vaz ettiği bir şey değil. Defalarca zikredilmiş bir itiraf. Yıllar boyunca APO'nun yani PKK'nın partilerinden üst düzey siyasetçilerin bu Kemalistler bizimle dost olmalı aslında. Onların batıda yaptığını biz doğuda yapmaya çalışıyoruz. Gayemiz bir diye höykürmelerine şahit olmadık mı? Bunu kafanızda oturtunca APO'daki hanzoluk ile işin içindeki hınzırlık daha net beliriyor kafanızda. Kemalizm tüm memleketten İslam'ı giderecek, lif lif onu sekülerleştirecek de hani. Maalesef mesafe kat etti de. Ama Doğu ellerindeki köklü medrese geleneği bu hedefine Doğu planında sekte vurdu. Ne yapmalı? Ne etmeliydi? Ve işte onu da PKK eliyle çözdü. Çözme yoluna soktu. Hani Müslüman Kürt baş doğrultsa ve sadece İslam'a yaslanarak PKK'ya haddini bildirmeye yeltense buna en başta Kemalistler karşı çıkarlar Emin olun, irtica hortluyor diye basarlar vaveylayı. Onlara bir an ama bu hortlak sadece PKK'yı boğacak deseniz bile dinlemez. PKK ile irtica dediği İslam'a karşı birlik etmekten çekinmezler.